Abi Adana'dayız. Usta öneriyor abi.
Abi hoş geldin.
Abi hoş bulduk.
Nasılsın abi?
Abi teşekkür ederim. Nereye geldim? Kalitenin adresine geldim.
Nereye geldin abi?
TikTok'tan izledim izledim. Canım öyle çekti. Aylardır da izliyor. Öyle iki ısırıkta falan yiyenler varmış. Benim şimdi öyle bir iddiam yok ama ben de iyi yerim yani. Onu da herkes <laughs> bilsin. <laughs> Tam Adana işi diyeyim. Abi böyle acı mı?
Nasıl yeniliyor abi?
Abi şu acı çok acı dedim bak güvenemiyorum buna.
Çok acı abi. Hafiften at abi.
Şu kadar atıyorum yeter değil mi?
Meksika'dan geliyor abi o acı. Özel acımız.
Abi hakkınızı helal edin. Dur dur. Abi yandım.
Bu biber başka biber. Bu biber başka biber.
Abi lezzet ölür mü ya? Lezzet aha burada. Annesi hazırlamış abi. Anne eli değmiş ya.
Evet abi.
Yalnız çok sıcak, biraz soğutarak yiyin abi. Ama sen yaparsan yenir Muzo Baba.
Allah razı olsun abi. Afiyet baş.